Herkese merhaba. Bugün size Güneş sistemimizin en büyük gezegeni Jüpiter'in 10 Haziran 2025'te başladığı yengeç geçişinden bahsedeceğim. Bu gezegen biraz önce dediğim gibi Güneş sistemimizin en büyük gezegeni ve Yengeç burcuna geçiyor ve yengecin enerjilerini büyütecek ve evriltecek. Bu geçiş bilinçsel evrim açısından çok derin ve besleyici temalar taşır. Jüpiter'in kendini çok iyi gösterebildiği bir yer olduğu için yüksek frekanslı bir büyüme ve içsel genişleme sürecini tetikler. Kolektif olarak da bu geçişten çok güzel etkiler alacağız. Daha yüksek bir enerji bizim içimizden bir şey yapmak istiyor. Bir şeyler bozulmakta olduğunu hissettiğinizde bu aklınıza gelsin. Yaşamınızın bazı alanlarında eğer çözülme oluyorsa, bir şeyler çalışmıyorsa mutlaka daha yüksek bir frekansa çekilmeniz için bir şeyler yolunda gitmiyordur. Jüpiter Yengeç'te hepimizin hayatına daha yüksek bir frekans getirecektir. Unutmayın, daha çok çaba harcayarak daha iyi olacağını düşündüğünüz bir yer ne yaparsanız yapın olmuyorsa 20 yıl önce yaptığınız gibi yaptığınız halde artık orada işler sizin istediğiniz gibi çalışmıyorsa sistem sizin birçok alanınızı daraltıyor, hayatınız sıkışıyorsa sizin kontrolünüzde olmayan bir değişim olmak üzeredir. Aslında sizin için benim sihirli bir çözümüm var. Senin çabaladığın gibi çabalamana gerek yok diyordur. Orada artık sihir olmak üzeredir. Haziran 2013'ten Temmuz 2014'e kadar hayatınıza bakabilirseniz neyin büyümekte olduğunu, geliştiğini görebilirsiniz. Eğer yengeçte gezegen veya noktalarınız varsa bu geçiş özellikle size çok iyi gelebilir. Hem de Satürn'ün Koç geçişinden aldığınız sert açılar için yumuşatıcı ve rahatlatıcı etkiler verecektir. Haritanızın yengeç alanlarındaki konularda bazı belirgin yeni bilgiler ve enerjiler sizi bulacaktır. Jüpiter bizim her şeyi daha büyük bir bakış açısı ile görmemizi sağlayacaktır. Jüpiter inanç sistemlerimiz, ideolojilerimiz, deneyimlerimiz ve bakış açılarımızla ilgilidir. Ve burç değiştirdiğinde Çalışmak ve hissetmenin yeni yollarına bir geçiş yapacaktır. Jüpiter, spiritüel bilgi ve bilgeliğimizi girdiği alanda genişletir ve bize idrakler verir. Kozmosun en büyük keşfedicisidir. Farklı bir şey denemenizi ister. Her deneyimden gelen bilgeliği bize anlatır. Büyümekle ilgili olduğu kadar abartmakla da ilgilidir. Yani işleri abartır. Kontrol kaybı yaşamak da söz konusu olabilir. Bir bakmışız çok yemişiz veya çok fazla şey ağzımızdan kaçmış. Enerjimiz başkalarını zorlamış veya baskı yapmış olabilir. Bu aşırılıklarda bazı konulara yaklaşımın farklı şekillerini bize bulduracak bilgelikler verebilir. Jüpiter, ruhsal büyümenin büyük rehberlik sistemidir. Bizi evrenin yüksek titreşimsel güçleriyle korur ve bizi bağımsız ve daha yüksek boyutlarla bağlantı kuracak bir şekle sokar. İlk fırsatta fark etmediğiniz avantajları o alanda fark etmenizi ve o alanda büyümenizi sağlar. Büyük hediyeler, büyük davetiyeler, gelişmeler, fırsatlar ve bollukla gelebilir. Fakat biz de bu gelen enerjileri alabilecek durumda olmalıyız. Eğer alabilecek durumda değilsek ve bulunan alanda bir problem varsa Jüpiter bu sefer problemleri de büyütür. Jüpiter detaylarla veya belirgin özelliklerle ilgilenmeyebilir. O macerayı yaşa, o seyahate git, o deneyimi al kendine der. Ya al biletini git işte şuraya der yani. Yayın yöneticisidir. Yay enerjisi bir gece için Roma'ya gidip geri dönebilir. Kendinizde bu özellikleri görebilirsiniz. Özellikle benim gibi birinci evinizde bir Jüpiter'iniz varsa veya yay yerleşimleriniz yüksekse sizin için her zaman büyük resim daha belirgin olacak ve daha deneyim odaklı olacaksınızdır. Ve deneyimlere daha çok açık olacaksınızdır. Jüpiter'in gezdiği yerlerde sizin deneyimleriniz de gezecek demektir. Şimdi biraz özele girersek, Jüpiter yengeçe geçtiğinde duygusal enerjimizde bir genişleme olacaktır. Yengeç öncü su burcudur ve ne hissettiğiniz tabanlı hareket için bir arzusu vardır.
Yengeç büyüme, şefkat, sevgi enerjisidir. Kendinizle ilgili iyi hissettiğinizde açar ve kim olduğunuza ve neye ihtiyacınız olduğuna derin bir güvenle ileri gidebilirsiniz buradan. Sağlıklı bir yengeç enerjisi duygularını ifade edecek ve duygularının sorumluluğunu bilecektir. Hassaslık, yumuşaklık ve şefkat enerjisi ve çoğunlukla başkalarını desteklemek isteyen verici bir enerjidir yengeç. Fakat aynı zamanda kendini desteklemek ve aşırı vermemek de çok önemlidir. Yengeç enerjisi aile, ev, ebeveynlik ve nerede yaşadığınızla direkt ilgilidir. Günün sonunda nereye gidiyorsun ve dinleniyorsun? Kendini kiminle ve nerede deşarj ediyorsun? Sana ev gibi hissettirenler huzur buldukların, ailen, köklerin, ailenin tarihi ve hatıraların. Atalarından miras kalan özellikler ve duygular olabilir. Çevredeki görünmeyen sinyaller olan duygular yengeçle ilgili olabilir. Yengeçteki Jüpiter bizleri bir sene bu görünmez titreşimlere daha sık hizalayacaktır. Yani duygusal enerjide bir artış olacak. Eril enerjinin kalp çakrası ve duyguları için büyük bir hizalanma olacaktır. Özellikle ilahi eril. İçsel bir enerji ve nasıl hissettiğin ve sezdiğinle bağlantılı olmakla ilgilidir. Her zaman bu duyguları yengeç iletişim kurmaz ve başka biriyle paylaşmaz ama hisseder. O zaman yalnızlık, mahremiyet ve ne hissettiğini anlamak için daha fazla zamana ihtiyaç duymakta çok belirginleşebilir. Yengeç enerjisi çevreye, başkalarına paylaşmaya, duyguları ile çok daha fazla hassas ama açık olabilir. Yengeç, başkalarının hissettiklerini çok fazla hissedebilir. Sensörleri vardır. Yengeç dansı sağlıklı sınırlar oluşturmakla da ilgilidir. Bazen kendini kapatmak ve içe dönmek yengeç enerjisinin kendisini anlaması ile ilgilidir. Ay tarafından yönetildiği için tüm farklı frekans duyguları yengeç hissedip onları dönüştürme enerjisine sahiptir. Dönüştüremezse o duygular onun için büyür ve onu zorlar. O nedenle o enerjiyi dönüştürmek için yüzleşmesi gerekir.
İlahi eril Jüpiter, ilahi dişil Juno ile önümüzdeki bir süre bir üçgen yapacak. Yani ilahi eril ve dişillerin birbirine hizalanmasını çok daha fazla görebiliriz. Eğer haritanızda yengeç gezegenleri ve yerleşimleri varsa bu konular sizin için çok daha belirgin olacaktır. Jüpiter, şifalanma büyümesi ve duygusal bedenin daha önce çıkaramadığı veya anlayamadığı herhangi bir şeyin daha derin bilgeliğine yardımcı olur. Yengeç, geçmiş deneyimlerin hatıralarına tutunabilir. Duygusal frekansları taşıyabilir ve neyin olduğunun derin bir hatırlayışı gelebilir. Yeni duyguları ve daha önce bağlantı kuramadığı anlayışları nerede almaya hazır olduğunu anlatacak ve Jüpiter bu enerjide yengeçte son derece destekleyici olacaktır. Yengeç sadece ileri gitme ve büyüme ihtiyacı olan öncü bir su burcu değildir. Aynı zamanda zodyaktaki ilk su grubudur. Başkaları ile nasıl hissettiğimizle duygusal bağlantılarımızı nasıl kurduğumuzu anlatır. Bizim için kim önemli, ihtiyaçlarımızı nasıl karşılıyoruz? Annemizle ilişkimiz nasıldı? Yengeç, dişil bilgelikle tam bağlantılıdır. Rahim, göğüsler, hamilelik. Anne ile çocuk arasında hamilelik boyunca derin bir bağlantı kurduran enerji, çocuğun doğması ve bağımsız bir birey olması için göbek kordonunun kesilmesi. Anneden ayrılmanın ilk deneyimi. Bağımsızlık oluşturuluyor ama bebek, yeni doğan yine de anneden sevgi ve bakıma ihtiyacı vardır. Biyolojik olarak biz bunu annenin göğüslerinden alınan süte ve annenin sıcaklığına ihtiyaç olarak da biliriz. Dünyada bilinçsizce nerede güveniyoruz? Bizi koruyan ve doğumdaki temel ihtiyaçlarımızı karşılayan gerçek bir anneye bağlanıp onunla bağ kurarız. Sonra bebek büyür ve yine de o bakıma, sevgiye ihtiyaç duyar. Bunlar yengecin anahtar kelimeleridir. Fakat sonra çocuk annenin güveninden çıkmak zorundadır. Ve sonra çocuk için sağlıklı ve güzel bağlantıları nasıl yaratacağını bulmaya çalışır. Burada yengecin alma verme dinamikleri işin içine girer. Bu aynı zamanda doğumun temel deneyimlerinin bir parçasıdır. Yani nasıl doğduğumuzu hatırlamasak da dünyaya nasıl geldiğimiz bilinçaltımıza yerleşir ve bize bazı duygular bırakır. Ne kadar istendiğimiz, istenmediğimiz, sevildiğimizle ilgili. Bizler büyüdükçe bu doğumda bize yerleşen duyguları hayatımıza yansıtmaya başlarız.
Yengeç, bilinçaltı duygusal benliğimizin verilen ihtiyaçlarını bize anlatmak için bizim bilinç dışı duygularımızla gerçek duygularımız arasındaki farkı ve bu aradaki farkı nasıl dönüştürebileceğimizi bize anlatır. Çocukluğunuzda da bazı deneyimler yaşarsınız. Bilinçli bir şekilde hatırlamazsınız ama sizin hayatta kalma modunuzda büyük etkiler bırakır. Aileniz öyle kurgulamıştır ve aile dinamikleri içinde öyle var olursunuz. Nasıl etkileşim kuruyorsunuz? Akşam yemeğinde neler yapıyorsunuz? Düştüğünüzde nasıl kalkmayı öğrendiniz? Hepsi bilinç dışınızı oluşturur ve tüm yaşamınızdaki doğruları bunlar şekillendirir. Bu enerjiler biz evrilerek bizimle taşıdığımız özelliklerdir. Yengeç haritanızın neresindeyse bu enerji orada ortaya çıkar. Jüpiter Yengeç'te bizim bağlanma şekillerimizi, bilinç dışı modellerimizin değişmesiyle ilgili bize fırsatlar sunacaktır. Ailemizden gelen bağlanma modelleri bize hizmet ediyor mu artık? Sevmekle ilgili, ilişkiyle ilgili değişmesi gerekenleri Jüpiter destekleyecektir. Yengeç bizim kalplerimizi daha çok açmamızı ve başkaları için daha fazla empati kurmamızı sağlayacaktır. Aynı zamanda içimizdeki içgüdüsel mesajları daha çok ortaya koyacak, hissettiklerimizi daha çok hayatımıza yansıtacaktır. Jüpiter, yengeç enerjilerinin sakladığı daha büyük anlayışları dışarı çıkaracaktır. Bu gezegendeki duyguları da artırabilir. Bu insanları daha dramatik, duygusal durumlar içine de sokabilir. Bu daha büyük duygular da Jüpiter yengecin aşırı ifadeleri olabilir. Ama bu aşırılıklar sizin dengeyi bulmanız içindir. Eğer herhangi bir şey sizi daha önceki versiyonunuzda kalmaya çekiyorsa anlayın ki Jüpiter öğrenmeniz gerekenleri ve bu deneyimden nasıl büyümeniz gerektiğini size gösterecektir. Ve ona daha önce fark etmediğiniz yeni gözlerle veya sizi yeni bir gerçeğe bağlayan yeni kişisel farkındalığa başlayacaktır. Artık bunu görmeye hazırsınız. Haritanızda yengeç neredeyse Jüpiter güzelliklerini getirecek, bolluk, davetler, fırsatlar, kendinizi iyi hissettiğiniz deneyimler getirecektir. Aile buluşmaları, bir araya gelmeler, eğlenceli olaylar artabilir. Kendi evinizde neyin dönüşmesi gerektiğini, nereye yeniden dekore etmeye hazır olduğunuzu da size anlatır. Evinizde daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ailenizin ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilirsiniz.
Belki kendinize yeni bir ev alabilirsiniz, yeni yaşam alanları yaratabilirsiniz. Belki taşınabilirsiniz. Aynı zamanda duygusal yapınızı da değiştirecektir. Bazı insanlar duygusal yapılarında belirgin bir değişim yaşayabilirler. Özellikle yengeç evlerinde Ay, Venüs, Güneş gibi gezegenleri olanlar. Sizin yeni taraflarınızı dünyaya yansıtacaktır. Kendinize duyduğunuz şefkat, size iyi hissettirilenler, duygusal olarak önceliklerinizi size anlatacaktır. Size iyi hissettiren şeylerle ilgili kendinizde planlama yapıyor musunuz? İyi halinize iyi gelenler neler? Bu enerji çok kişisel ve çok özeldir. Aynı zamanda çok sevgi doludur. Aynı zamanda sizin için iyi olmayan her şeye hayır diyebilmenin sevgi dolu yollarını size buldurabilir. Bazı insanların, başka insanların ihtiyaçlarını çok düşük frekans bir yerden hissedip onlara direkt yardımcı olmaktan çok daha yüksek bir frekans vardır. Onun için bir şey yapmadan önce ona sormak. Çünkü belki kendi bulması gereken bir şey vardır. Belki yalnız kalmak onun ihtiyacıdır. Biz kendi deneyimlerimizden bunu bilemeyebiliriz. Fazla vermek karşı taraf için iyi olmayabilir. Sevginin yeni sınırlarını bulmak çok önemli olabilir. Eğer kendi haritanıza etkilerini evrilmeniz açısından konuşmak isterseniz benimle iletişim kurabilirsiniz. Bu döngünün ruhsal açıdan derin anlamları vardır ki birincisi içsel güvenlik ve ruhsal köklenme. Yengeç burcu ay tarafından yönetilir ve köklenme, aidiyet, geçmiş, aile ve duygusal güvenlik konularını temsil eder. Şimdi Jüpiter burada gezerken önümüzdeki bir yıl içsel çocukla bağ kurma ve ruhsal iyileşmenin kapısını açar. Aile kalıpları ile yüzleşerek atalardan gelen ruhsal miras dönüştürülebilir. Ruhun eve dönüş arzusu artar. Bu hem gerçek yaşamda hem de ilahi olanla bağlantı anlamında bir dönüş yolculuğudur. İlahi yolculukların açılması anlamında büyük etkisi vardır. Uyanış yolculukları artacaktır. Bilinçsel evrim, duygular aracılığıyla büyüme. Jüpiter bilgiyi ve anlayışı genişletirken yengeçin duygusal doğasında bunu his yoluyla yapar. Yani akıl yerine kalbin rehberliği önem kazanır. Empati, şefkat ve merhamet gibi yüksek frekanslı duygular bilinç seviyesini genişletir. Spiritüel anlamda duyguların öğretmeniyle karşılaşmak gibi bir süreçtir bu. Bu dönemde duygusal olarak zayıf noktalar görülür ve bunlar bilinç yükselişi için anahtarlar haline gelir.
Üçüncüsü karmik temizlik ve ilahi annelik. Yengeç, ilahi annelik ve koşulsuz sevgi arşetipini temsil eder. Jüpiter bu alanda özellikle anneyle ya da kadın atalarla ilgili karmik temaları karşınıza çıkartabilir. Yani annenizden gelen karmaları, annenizle olan karmaları karşınıza çıkartabilir. Kendi içindeki besleyen tarafı tanıma ve şifalandırma zamanı gelmiştir. Kendimizi besleyebiliyor muyuz? Kendimize şefkat gösterebiliyor muyuz? Sevgi gösterebiliyor muyuz? Yoksa kendimizi yargılıyor muyuz? Kesinlikle kendimize olan yargılardan da çıkmamız gerekir. Spiritüel hizmet başkalarını da kapsayan bir şefkat enerjisine dönüşebilir. Yükselen su bilinci ve kolektif şifa. Bu geçişle birlikte su elementinin yükselmesiyle sezgisel yetenekler güçlenir. Rüyalar, ilham, vizyonlar. Bilinçsel evrim zihnin merkezi değil, duygu merkezli ilerler. Kolektif düzeyde de bir şefkat uyanışı mümkün olur. Sosyal adalet, anne çocuk temaları, toplumsal korunma ihtiyacı öne çıkar. Evlenme, hamilelik, annelik, çocuk temalarında büyük bir artış görülebilir. Hiç tahmin etmediğiniz yerlerden bebek ve hamilelik haberleri, evlilik haberleri alabilirsiniz. İçsel tapınağa yolculuk. Jüpiter yengeçteyken fiziksel değil duygusal bir tapınağa çekilir. İnanç sistemlerini gözden geçirir. Kime, neye güveniyorum sorusu kişi için önem kazanır. Meditasyon, içe dönüş ve manevi uygulamalarda derinleşme mümkündür. Manevi yolculuklarda ruhsal dönüşümde hızlanma görülebilir. Jüpiter yengeçte akıl değil, kalp merkezli bir evrim süreci verir. Duygular rehber olur, içsel anneye kucaklanır, geçmişten gelen acılar ilahi ışıkla çözülmeye başlanır. Köklenerek büyümek, derinleşerek hafiflemek mümkün olur. Jüpiter'in bir senelik yengeç geçişi bizleri duygusal, içsel olarak çok etkileyecektir. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.